Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben kartlarımı karmaya başlayayım. Evet sevgili arkadaşlar, sakin bir havaya büründünüz mü? Bu arada sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklarsanız, abone olursanız çok memnun oluruz. Ee, bildirim ziline de e, tabii ki tıkladığınız zaman da tümünü işaretlerseniz her gün falınızda karşı karşıya size e, haber verecektir. Onun için de benden söylemesi diyorum. Sizden tek ricam var sevgili arkadaşlar. E, like'larınızı ve bu arada kartlarımı da açayım zaman kaybetmeden. Like'larınızı e, gönderirseniz videoların devamı için ve emeğe, emeğim için, emeğe saygımı diyelim. Çok memnun olurum. Şimdiden ellerinize sağlık, hayırlı Ramazanlar da diliyorum sizin için. Özel e, fal içinde yapmanız gereken videoların alt kısmında ne var? Kartlara yoğunlaştım ya. E, açıklamalar kısmı var. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram var. Oradan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Like'larınızı ve e, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone olmanızı da. Şimdi sevgili arkadaşım, yani e, ne bu kargaşa diyeceğim. Yani e, aslında sen de bunu diyorsun. Yani o dediğin günler de geride kalacak. Bunu da diyeyim. Fikir çatışması yaşamaktan e, hoşlanmıyorsun. Öyle bir burca sahipsin. Yani e, Jüpiter'in senin burcuna değişmesiyle birlikte güç kazanacak. Yani insanları yönlendirmekten ve kendi düşüncelerini sorgusuz sualsiz kabul et, ettirmekten hiçbir zaman çekinmeyeceksin sevgili arkadaşım. Yani yılın bütününü değerlendirmek isteyeceksin. Yani bundan sonraki günde özellikle de e, bugünlerden sonra e, bir on gün diyeyim böyle e, hakimiyetine giren şans gezegeni sana gürültüsüz günlerin yaklaştığını gösterecek. Yani bu konuda çok rahat olacaksın. E, bundan da emin olabilirsin. Yani iç dünyanı düzenleyen e, bugünlerde senin e, ilk müjdelerini verecek. Yani bakın bu müjdelerden neyimiz var? Aile, ilişki, kazanç, sosyal ilişkiler. Yani bu açıdan kendini oldukça iyi hissedeceksin.
Yani alçak gönüllü tavrın sayesinde kazanıyorsun zaten. Ön, böyle öncü özelliğini perçinleyen gökyüzü yapıcı ve şefkatli yanını yakın arkadaşlarının sorunlarını paylaşarak deneyim, deneyimleyeceksin. Yani herkes akıl verdiği konularda kendi tecrübelerinden bahsetmeyi ihmal etmeyeceksin yani etme de. Yani özel hayatında sorunları olan yakın bir arkadaşının psikolojisini düzeltmek de yine sana düşecek. Yani onu, e, çünkü bayağı bir yakın arkadaşın ve bu konuda senden yardım e, istemese de sen onun farkına varacaksın. Hani bir taraftan evlilik yoluna girmek istediğin sevgilinse eğer e, ailesiyle mücadele ediyorsun. Diğer taraftan sevgilinin desteğini yeterince görememek aklının karışmasına da neden olmuş. Aslında tek amacın sevdiğin kişiyi kaybetmemekken gereksiz sert çıkışların var ve birlikteliğinin zedelenmesine neden oluyor. Ya. Ancak e, sakin kalır ve iç sesine güvenirsen bu zorlu mücadeleyi kazanan sen olabilirsin. Keskin kararların arkasında duracağın bugünlerde e, hani beklenenden farklı dar, bir davranışlar sergileyebilirsin. Etrafındaki insanları şaşırtabilirsin. Kalbine güvenerek hareket etmeyi tercih etmelisin. Yani romantizminden e, uzaklaştığını düşünüyorsan, yani romantik olduğundan, ay böyle e, ay döngüsü sana doğru etkili olacak. Merkür gerilemeye başlıyor ya, e, sana yeniden böyle aşk filmleri izletebilir, duygularının yoğunlaştığını görebilirsin. Sevgilinle veyahut da eşinle, işte hani e, öyle anlayayım ben. Her gün takip edenler bilir beni. Sevgilinle veya eşinle fazla vakit geçirmek istediğini fark edeceksin. Bu arada e, benim sevgilim yok, eşim var diyenler oluyor da, yani evliyim ben diyenler. Evliler de sevgili. Sevgilisiniz siz ya. Yani nikahınız olabilir. Sevgilisiniz ama. Yani e, dönelim falımıza da sevgilinle daha fazla vakit geçirmek istediğini fark edeceksin. Birlikte bir yerlere gitmek ve zaman geçirmek için en son e, ne zaman birlikte hareket ettiğinizi düşüneceksin. Yani bugünlerde bak e, maddi konularda gökyüzü elinin daha sıkı olmasına yol açabilir. Yani gökyüzü dediğim işte e, Jüpiter daha çok. Cimrilik demeyelim ama çevrendekilere karşı böyle e, cömert davranışlarını sınırlıyorsun. Bu durum e, eşiyle veya ortağıyla iş yapan bir burçsan Yani eleştirilmesine kadar gidilebilir yani. Ancak tavrını değiştirmeye e, senin niyetin yok. Neden? Yani böyle e, maddi konularda hızlı fikirler üretiyorsun. Kariyerin için en doğrusunun ne olduğunu keşfedebilirsin. O tamam. Bugünlerde hedefin hep daha daha yukarı olacak. Yani muhatap olduğun insanlar üst düzey kişilerden oluşacak. Onlarla birlikte e, çıkacağın iş seyahati olabilir ya da toplantı olabilir. Kariyer anlamında eli boş dönmeyeceksin. Yani çok güzel. Ve şöyle bir bakalım. Yani şöyle bir toparladığımız zaman sevgili arkadaşım, sana şunu söyleyebilirim. Yani karmaşaları geride bırakacaksın. Yani e, bayağı bir karmaşa yaşıyorsun. İş olsun, aşk olsun, evlilik olsun, aile olsun. Onların hepsini geride bırakıyorsun. Şükürler olsun. Duyguların ama çok yoğunlaşacak. Hani biraz evvel de bahsettim ya, eskiye dönüşler, e, eşine işte en son ne zaman e, bir yerlerde bir şeyler yaptık, e, gezdik, tozduk, e, romantizm doruklarına çıkacaksın. Yani e, birazcık karşıdakinden de beklentilerin artacak bazı durumlarda. Sevgili arkadaşım, abone olmayı unutmazsan sevinirim. Tabii ki e, yarınki falımızda görüşmek üzere demeden önce bildirim zili butonunu tıklarsan böyle sarı çan şeklinde e, yarınki burcun çıkar çıkmaz sana haber verecek. Ee, en azından kaçırmamış olursun günlük burcunu. Sizden tek istediğim like'larınızı ve yorumlarınızı ihmal etmezseniz çok teşekkür ederim videoların devamı için ve emeğim için. Bu çok önemli çünkü günlük e, fal bakmak gerçekten çok meşakkatli ve e, yorucu. Ama sizin canınız sağ olsun çünkü on iki tane burç var. Hani iki üç tane olsa ve mümkün olduğu kadar da uzun tutmaya çalışıyorum. Sizleri sevdiğim için yani istediğim sadece like ve bir börtü, böcek, kalpçik, çiçek yorumda yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.